Oğlum!
Heh, babam babam geldi efendim.
Merhabalar efendim, merhabalar.
Merhabalar efendim, ben e, Fikret.
Memnun oldum efendim.
Sağ olun. Şükran eşim.
Memnun oldum efendim.
Öpeyim.
Estağfurullah teyzeciğim, ben öpeyim.
Baba.
Kızım öpsün. Allah Allah.
Evet, e, efendim.
Amma babası.
Kusura bakmayın böyle patadanak geldim ama... Oğlan şimdi tek başına beceremez, ben bir yardım edeyim dedim.
Ne tam olarak? Ee, e, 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 biz de onun için geldik aslında. Bak kızım gördün mü? Tabii efendim maşallah ama çok güzel bakmışsınız.
Evet efendim, bizim ilk göz ağrımız, ak güvercinimiz o. Bizim için çok önemli.
Vallahi öyle. Bu devirde çok zor zaten.
Tabii canım, tabii, tabii, tabii.
Vallahi çok zor.
Bakımını falan hep yeni yaptırdık ama hiç korkmayın.
Ama maşallah tertemiz, çok bakımlı.
Evet, evet. Muayenesini de yeni yaptırdık.
Geçmiş olsun, ne oldu?
Ha öyle şey, ciddi bir şey yok ya, yıllık bakım.
Ha.
Kızım, ne diyorsun sen?
He?
Senin içine siniyor mi peki?
Yani tabii erken biraz şimdi bir şey demek için.
Kırk diyorum erken diyor hala. Kırk ya.
Ee, bizim için e, uzun ömürlü olması çok önemli de. Mesela bizimki kırk beş yıllık.
Anladım tabii. Sizin için böyle gelip geçici olmasına gerek yok diyorsunuz. Yani duygusal bağ kuruyorsunuz.
Tabii canım duygusallık olmadan olmaz bu iş ya. Olur mu ya?
Tabii, tabii ben de öyle diyorum ama yaşlanınca ben patladanak değiştirdim.
Öyle oluyor mu ya?
Tabii ki canım. Olmaz mı? Hemen değiştireceksin, yenisini alacaksın.
Ne diyor ya?
Ah. Bilemedik, bilemedik. Bilemedik.
Sus be!
Baba ne yapıyor ya?
Manyak seni.
Ne o ya? Allah Allah.
Ee, sus sen ya. Nasıl yani biz anlayamadık.
Efendim ben hatta şimdi sarı sportif bir model aldım.
Modelmiş bir de ah.
Tabii ki üstü açık.
Ee?
Tabii yolda gören dönüp dönüp bakıyor. Fotoğraf çektirmek isteyenler bile var.
Olur mu ya öyle?
Babam böyle meraklıdır biraz böyle şeylere.
Tabii ben şimdi Avrupa'ya sardım.
Nasıl?
Tabii Almanlar çok iyi. İtalyanlar fena değil. Fransızlar ortalamadır bu konuda. Ama Rusya eskiden çok iyiydi. İkinci Dünya Savaşı döneminde onlar çok iyiydi. Ama bozdular.
Onu nereden biliyorsunuz ya?
Onu babamdan biliyorum. Babamda vardı Rus. Şimdi aldık evde duruyor. Sıkıntı yok. Ama benim hayalim Amerikan. Amerika bineceksin, dünyayı gezeceksin.
Allah Allah! Adama duru var dedik, durmuyor Fikret. Ne diyor bu?
<laughs> Olur öyle olur. Oğlu en azından öyle değil, dur.
Heh.
Aşkım geldim aldım.
Gel kızım, gel otur.
Ne dedi o?
Merhaba.
Şıkı, şıkı dedi, bir şey dedi. Anlamadım.
Aldın mı?
Aldım aldım yüzükleri.
Heh, tamam.
Ne o?
Yüzük?
Kimin?
Bizim?
Anne! Fikret!
Hayırlı olsun diyelim ya.
Saçmalama biraz ağırdan al manyak.
He. Ee, ya şimdi efendim biz biraz düşünelim diyoruz ya.
Heh, tabii canım.
Hı.
Fikret amca ne oldu şimdi öyle birden ya?
Ya yani bu kadarı bize biraz fazla geldi ya.
Ha, şey yapma oğlum. Ee, pazarlık yapıyorlar. Fiyat kırmaya çalışıyor, babana bırak. Ben halledeceğim. Efendim böyle bir modeli piyasada bulmanız çok zor.
Doğru.
Yalnız yani kusura bakmayın da bizde de bir sürü seçenek var.
Nerede var anne?
Kızım.
Sus!
Allah Allah. Yani efendim bir ben bu acelenin sebebini anlayamıyorum oğlum yani.
Efendim çünkü evlenmek istiyorum.
Ya bu kadar erken olur mu bu iş?
Ya ben ilk görüşte aşık oldum.
Ya.
Ay kusura bakmayın, ben trafik vardı, çok geç kaldım.
O kim ya?
Şey ben Bahadır Bey'in annesiyle görüştüm, talibim ben.
Dakika ya.
Ne diyor Bahadır bu?
Şey e, bilmiyorum ki ben anne, anne, babam kim diye konuştu annem?
Vallahi benim hiç haberim yok oğlum.
Şş, bana bak ben talibim ha.
Ama bana söz vermiştiniz.
Lan sen söz mü verdin buna?
Ben kimseye söz falan vermedim. Bir saniye bir karışıklık var herhalde.
Ama ben bunun için ta Ankara'dan kalkıp geldim.
Aa. Hanımefendi o kadar mı yokluktasınız ya? Allah Allah.
Hayır canım, bende bir tane var.
E varmış işte, ne istiyorsun aşk köpek?
Ya o çok yaşlandı. Böyle tuhaf tuhaf sesler çıkıyor. Değiştirmem lazım.
Bu da benim kafadan.
Ya bir dakika ben çok müşkülüm. Kırk olacağım yakında. Benim ilk olacak. Hadi Allah aşkına hadi. Hadi ne olur.
E şey yapalım o zaman, şöyle yapalım. Ee, en fazla parayı veren alsın.
Ya olur mu öyle şey? Açık arttırmayla adamlarla alacağız. Para mı vereceğiz bir de ya? Ha, buna
Merhaba, merhaba. Kusura bakmayın ben biraz geç kaldım ama.
Sen de mi talipsin?
Evet ben de talibim.
Sen kimsin ya?
Ben Harun Görücü'ye geldim.
Görücü mü? Sen niye geldin o zaman?
Arabayı satmaya.
Ana.
Araba?
He.
Siz niye geldiniz?
Araba almak için.
Kimin arabasını?
Bizim arabamız.
E kim evleniyor o zaman?
Biz de evleneceğiz.
Siz niye geldiniz? Fikret Bey siz niye geldiniz?
Bir şey...
Araba için.
Ha.
Baba.
Araba?
Fikret.
Araba lan!
Ben kime görücüye geldim o zaman?
Bana ne bileyim lan kime geldin?
Şimdi burada iki kişi var. Birine geldin herhalde, ne bileyim ben.
Ben seçebiliyorsam bu hanımefendiye geldim.
Beyefendi ben araba almak için geldim.
Sen şimdi bu arabaya ne kadar diyorsun kızım? Sen ne verdin buna?
Vallahi biz bir milyona anlaştık.
Ben bir iki yüz veriyorum.
Aa, ama olur mu ya?
Bir iki yüz. Hayırlı olsun diyelim bir iki yüz.
O zaman bir iki yüz
Hayırlı olsun.
Ya nasıl ya? Bir dakika ya. Ben boşa mı geldim?
Hanımefendi, hanımefendi. Benim arabam var. İsterseniz beraber binebiliriz. Böylece bir milyonunuz da cebinizde kalmış olur.
Beyefendi siz ne saçmalıyorsunuz? Ben... Arabanız kaç model?
iki bin yirmi dört.
Bir kahve içeriz. Ee, düz vites mi yoksa otomatik mi?
Onu şimdi söyleyemem, ayıp olur ya.
Evet efendim. O zaman ben şöyle bir protokol hazırladım. Ee, bunu şimdi imzalayın. Yarın da noterde satışı onaylarız. Buyurun efendim.
İmzalıyorum.
Güzelce okuyun efendim bunu.
Baba imzayı ben atacaktım, sana kısmet.
Kızım.
Evet efendim, hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun. Oğlum ver anahtarı.
Buyurun.
Ee, teşekkür ederiz efendim. Buyurun anahtarınız kızımıza teslim edeyim.
He, sağ ol.
Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hadi oğlum. Hadi görüşürüz efendim. Yarın noterde görüşürüz.
Ona iyi bakın olur mu?
Ay bakarlar ne arabaymış. Bakarlar. Hadi çabuk gel, bir ton işimiz var. Ah.
Elveda ak güvercinim.
Elveda.
Sus kız! Sana demiyorum.
Ya baba, araba aldın adamlardan, farkında mısın?
Yani anlayamıyorum seni. Yani bu yoklukta şimdi ne gereği vardı bunun?
Ya ne deseydim? Ne deseydim Şükran ya? Siz niye geldiniz dedi. Araba için değil, biz kızı vermek şeyi için mi? Diyemedim ya ben orada. Allah Allah. Ben kızımı ezdirmem. Ben gerekirse borcun altında ezilirim, arabanın altında ezilirim. Ben kızımı kimseye ezdirmem.
Lan salak! Vazgeçtik derdik. Almıyoruz derdik. O kadar mı beynin çalışmıyor?
Ben bu hiç aklıma gelmedi lan. Değil mi? Gaza geldim hani şov yapayım diye girdim ben orada ya.
Onu diyorum işte, hiç beynini kullanmıyorsun diyorum.
Ya neyse olan oldu ya.
Ya tamam tamam ya. Geri veririz.
Yok canım, o kendini aldı arabayı. Ne geri verecek şimdi?
Ne kendim aldım, kızımı aldım ben arabayı.
Vallahi mi baba?
Vallahi sana aldım kız.
He.
Ya ben, kızım ben liseden beri sen kimle konuşacak olsam ben hep önüne duvar ördüm. Bugün bu durumda olmamızın sebebi de benim yani. Ben suçluyum, tamam.
Yok baba, senin suçun yok. Ben senden gizli gizli dört beş kişiyle görüştüm zaten.
Kızım.
Öpmüşlüğüm bile var.
Kızım.
Annem de biliyor.
Şükran.
Beni ne karıştırıyor?
Tamam ya Allah Allah. Geçmiş geçmişte kalmış. Kızım sen de arabanı al. Kullan, gez, toz. Eğer kafana göre biri çıkarsa da tanışırsınız, anlaşırsanız da kısmetse evlenirsiniz.
Vallahi mı?
Tabii.
Araba benim mi şimdi?
Senin ama ben kullanacağım, ehliyetim yok. Salak vereyim. <laughs>
Ben dedim kendini aldı diye bak arabayı.
Ya baba ya.
Başlıyor şimdi mutfakta.